Prenses!
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Sana yetişmek için biraz koşturdum. Yalnız bir şey söyleyeyim. Buralar böyle bu saatte çok tekin olmuyor. O yüzden ben sana eşlik edeyim. Ha? Yani ne olur ne olmaz diye.
Yani kendini iyi hissediyorsan olur.
Hissediyorum, merak etme. Ama artık sen bizim mahallemizin kızısın. Hadi.
Tamam.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda.